Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine her zamanki gibi özel ürünlerimizden bir tanesini inceleyeceğiz. Özel derken yani dürbünün kendisi hakikaten diğer markalara nazaran son dönemlerde biraz daha kendi kalitesini ortaya koyan GPO, yani Germany Precision Optics, yani Alman hassas optikleri desek daha doğru olur. GPO kaliteli bir Alman firması. GPO Optics değil bu arada. GPO bu marka şeyi biraz böyle karışık. Yani GPO Optics yapsaydım bari, hani böyle bir kısaltma yapmışlar. Kutu tasarımı hiç fena sayılmaz. Sizlerle birlikte Spectra 6x 2 1250i modelini inceleyeceğiz. Hemen bir kutu açılımıyla başlayalım. Her zamanki gibi bu tarafı boş bir kutu, hatta çok boş bir kutu bizi bekliyor. Yani bu kutu içeriğini şöyle göstersem daha iyi olur herhalde size diye düşünüyorum. Yani farkındaysanız şöyle yapalım. Boş. Pek bir şey yok. Şimdi içerisinden lens bezinin olduğu bir tane böyle bir paket çıkıyor. Bir güzel yani, fena sayılmaz bence. Şunu da şöyle garanti kağıdı var. Bunu doldurmuyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fatura Türkiye'de zaten garanti yerine geçebiliyor. İngilizce bir teknik kullanma kılavuzu var. Aslında teknik kullanma kılavuzu değil. Teknik özelliklerinin yer aldığı böyle bir baskı var. Yalnız burada şöyle bir şey var. Burada bütün dürbünlerin aslında şeyleri var. Yani ben şu an burada 2.12.50 geldi elime de o kadar böyle karışık ki. İşte 2.12.50'nin aslında temeldeki bütün özellikleri burada yazıyor. Reticle seçenekleriyle birlikte. Bunu ben tabii şöyle bir ön yüzlü koyayım. Var İngilizce de var içerisinde. İşte Almanca, Fransızca falan kullanma kılavuzu var. Yani kullanma kılavuzu aslında bu dürbünlerde falan çok önemli değil. Çoğunu biliyoruz. Yani zero stop yoksa tamam, oraya bir bakmak isteyebilirsiniz ama onun haricinde dürbünün neyine bakacaksınız? Hani zoom kolunun nerede olduğunu biliyoruz. Şimdi dürbünümüzü çıkaralım. İki tane şöyle sünger malzemenin arasında sabitlenmiş geliyor. Bunu bir ayıralım. Dürbünümüzün kendisi arkadaşlar. Schmidt Bender'lara benzeyen bir ön arka lens kapağı var. Lens kapağının kalitesi hiç fena sayılmaz. Gayet güzel. Koruma için kullanılabilir. Başka bir aksesuar çıkmıyor arkadaşlar paketin içerisinde. 2.12.50i'yi biraz inceleyerek başlayalım arkadaşlar. Yani o nedir, ne değildir, neyde kullanılır? Bu aslında çok iyi bir av dürbünü diyebiliriz. Nasıl bir av dürbünü? Yani işte Swarovski gibi dürbünlere almaya eğer gücünüz yetmiyorsa ve böyle biraz da kaliteli bir şey alayım dediğiniz zaman piyasada alabileceğiniz av konseptine uygun ve kesinlikle mutlu olacağınız optik modeli GPO diyebilirim yani. GPO biraz niş kalıyor diğer markalara nazaran. Sitesinde de bir şeyler anlamak için İngilizceye çevirip böyle girmeniz gerekiyor. Teknik verileri ve sertifikalarıyla ön plana çıkan bir marka. Bu dürbün GPO Spectra 6x 2 12 50i modeli ve G4i diye adlandırdığı bir reticle'a sahip olan model. Şöyle dürbünü gösterelim bir netlesin mi? Bu sefer işimi sağlama alıyorum. Tabletimi falan her şeyimi koydum. Rahat rahat görünsün diye. Hafif bir dürbün. Böyle arkasında seri numarası falan da yazıyor arkadaşlar. Bu dürbün 2x zoom'dan başlıyor. Ona kadar zoom yapıyor ve 50 mm ön lens çapı var. Bununla birlikte 30 mm'lik tüp çapı var. Hafif bir dürbün. Yani 593 gram gibi 600 grama yakın bir ağırlığı var. Çok hafif. Yani olması gerektiği kadar hafif. Benzer modellerden bayağı bir hafif hatta. Yani bununla 2x zoom'dan başlayan dürbünlerden en az 200 gram 150 gram daha hafif. Fiziki yapısından başlayalım. Burada dioptre ayarımız var. Burada böyle hissiyatları falan çok iyi. Hakikaten bu sıkılıklar, buradaki bu kauçuk bölüm falan gayet hoş. Zoom kolumuz dahili olarak takıldığı şekilde geliyor. İstersek bunu sökebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradaki bu yumuşaklık gayet iyi. Yani gayet iyi. Hakikaten söylüyorum. Ön lens çapımız 50 mm. Dürbün içi falan kesinlikle çok temiz. Kapaklı turetlerimiz var. Onu belirtelim. Her bir klimiz 1 santim. Bu yönden iyi MRAD olması. Üst kulemiz de yine aynı şekilde kapaklı. Bunlar GPO'nun hep kendi teknolojisi bu arada. Bunlar özelleştirilmeye açık dürbünler. Açıkça söyleyeyim bunu. Klik hissiyatları falan gayet yerinde. GPO bu aralar Amerika'da da bayağı tutulan ve avcılık için ön plana çıkmış markalardan bir tanesi. Paralaksımız sabit. Bu tarz dürbünler de genelde 100 metreye sabitlenmiş olur. Teknik veri olmasa bile bunu öyle düşünebilirsiniz. Ortalama %90 civarında ışık geçirgenliği var. Bu aslında birçok dürbünde var ama fabrika verileri yazanlar da bunu söylüyoruz. Işık geçirgenliği konusunda sadece firmanın beyan değil, ISO sertifikası var, onu belirtelim yani. Burada 8 aydınlatma kademesi var. Orta reticle'ı nokta olarak yakıyor ve buradaki kısım şöyle. Yani tak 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 diye böyle bir geçme yok arkadaşlar. Yani bakın yumuşak ve burada aç kapa yok. Yani ışık zayıftan yükseğe doğru yanıyor. Ve bu çok hoşuma gitti benim. Yani o kadar iyi bir ışık ayarlaması var ki yani hassasiyeti kendiniz ayarlıyorsunuz. Böyle 10 kademe 5 kademe değil. Ne kadar çevirirsen o kadar yanıyor. 8 kademe demişler ama 8 değil yani, o ara boşluklar falan da var. Yani alacakaranlıkta falan bu mükemmel iş yapar. Gece karanlığında falan yüksek ışık geçirgenliği, zaten lensleri de hani yüksek kaliteli mercekler. Dolayısıyla bu aydınlatma kademesiyle bu uçacak hale gelmiş. Bu 50 mm lens çapıyla da bunun içerisindeki bulunan reticle muazzam derecede iyi görünüyor. Şimdi aydınlatmalı reticle'ımız, reticle zaten çok tatlı görünüyor. Bununla birlikte reticle aydınlatmasını her zamanki gibi CR2032 pille sağlıyoruz arkadaşlar. Ve bu pil ömrü ortalama işte 20 bin 30 bin saat falan düşünebiliriz. Beraberinde 3 saat sonra eğer hani bu cihazda bir aydınlatma vesaire hani bir pil çalışıyorsa otomatik olarak kapanıyor. Yani bu da iyi bir şey. Yani pil tasarrufunu kesinlikle düşünüyor. Normalde bu tarz dürbünlerde açarsın açılır, kapalıdır kapalıdır. Yani açık unuttuğun zaman hiç düşünme. Kendi kendine uyuma özelliği var. Total uzunluğu bu dürbünün 33,5 santimetre o civar. Yani 336 milimetre, yani 33,5 santimetre diyebilirim. Uzunluk olarak ideal ölçüde olduğunu söyleyebiliriz. Yani ne çok uzun ne çok kısa. İdeal ölçülerde bir dürbün. Bununla beraber kliklerimiz 40'ar MRAD. Hem rüzgar ayarında hem de dikey bastırma oranında 40'ar MRAD çok iyi rakamlar. Yani 20 MOA açılı ayak gibi bir şeye kesinlikle ihtiyacınız yok. İçerisindeki mekanizma parçaları böyle alüminyum, çelik ve pirinç malzemelerden üretilmiş. Dolayısıyla böyle klik hassasiyetleri falan çok yerinde. Onu da belirtelim. Fabrikada bu şekilde beyan ediyorlar. Monoblok bir alüminyum gövdeye sahip. Yani havacılık sınıfı, yani bunları tekrar tekrar söylemek istemiyorum. Yapı itibariyle işçiliği çok iyi. Özellikle mesela şu ön taraftaki merceğin yanları falan böyle bildiğiniz oval.
Bu Alman üretimi veyahut da işte bu Avrupa ürünlerinde genelde bu hassasiyetleri görüyoruz. Yani uygun fiyatlı dürbünlerinde bile kesinlikle çok iyi bir işçilik var yani. Lens kalitesine diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Yani inanılmaz derecede temiz, inanılmaz derecede böyle berrak bir görüntü var. Yani GPO bu noktada uçmuş diyebilirim size. Bu dürbün şuna geliyor. Yani bu 1.4'ler, marka söylemeyeyim, 2.16 gibi dürbünler fiyat performans olarak GPO'nun onlarla yarışma gibi bir şansı yok. O dürbünler bu dürbünün en azından ortalama 4'te 1 fiyatı ya da yarı yarıya diyebiliriz hemen hemen. Ama şöyle bir durum var. Yani refleks domuz atıcılığında bu dürbün iyi görüş isteyenler için kesinlikle muazzam. Benelli veyahut da bir Beretta tüfek ki CZ'lerde de olabilir. Böyle kaliteli bir görüş isteyenler için ve böyle hani 3-5 bin euro vermeyeyim ama onunla hemen hemen benzer işleri yapsın dediğiniz, sağlam ışık geçirgenliği olan, kromatik aberasyon görmeyeceğiniz, gerek tam güneşin olduğu gerekse böyle yağmurlu havalarda berrak bir görüntü almak istediğiniz, gece iyi ışık geçirgenliği olan, aydınlatması görüntüyü kapatmayan bir optik olmasını istediğiniz zaman işte burada GPO kesinlikle devreye giriyor arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Diğer teknik detayların tamamı internet sitemizin zaten açıklama bölümünde yazıyor. Oradan kontrol edebilirsiniz. Bizim kesinlikle beğendiğimiz ve yeni getirdiğimiz ürünlerden bir tanesi. Dolayısıyla bu ürünü kesinlikle avcılık faaliyetleri için tavsiye ediyoruz. Başka bir şey diyor muyduk ya? Bence demiyorduk herhalde.